Yine hayvan hakları gönüllüsü Sayın Derya Özbük. Hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Bir de hemen yine aynı soruyla Derya Hanım'a da dönelim. Sizin nasıl oldu efendim bu konuya ilginiz?
Evet, as- aslında böyle bir şey kesinlikle olmaz. Sonradan edinilen bir özellik olduğunu bunu düşünmüyorum. Bu tamamen doğuştan gelen bir şey olduğunu düşünüyorum bunun kesinlikle.
Doğuştan, içten gelen bir şey mi?
Küçücük bir çocukken bile pikniğe gittiğimizde hani kırda, nehir kenarında bir yerde bulduğum yengeçlerin peşinde koşardım. Küçücük bir çocukken bile. Hatta onları alır gizli saklı eve götürürdüm. Hani aileme sürpriz olurdu. Tabii onlara teraryumlar, akvaryumlar bir şeyler derken e, güzel bir teşkilat kurardım. Evin içerisinde güzel küçük bir ekosistem <laughs> oluştururdum. Mecburen tabii ailem, ailemi mecbur bırakırdım. Ee, tabii ki gel zaman git zaman bunlar daha farklı hayvanlarla şekil aldı.
Hı hı.
Bir çift muhabbet kuşuyla yaklaşık otuz çift kuş evin içerisinde, hatta yattığım odada beslediğimi bilirim. Bir çift muhabbet kuşuyla onları kendi aralarında eşleştirerek e, büyük bir grup oluşturdum. Hatta hiçbirini kimseye satmadım, vermedim, hediye etmedim, kıyamadım. Hiçbirini elimden çıkartamadım. Derken derken bu hayvan sevgisi bugün bu yaşıma geldim. Bugün yirmi dokuz yaşındayım. Hala aynı hızla devam ediyor. Hiçbir zaman değişmedim. Bence kesinlikle bu gibi şeyler sonradan kazanılamaz. Hayvan sevgisi kesinlikle insanın içinde vardır ya da yoktur. Ben böyle düşünüyorum.
Belki önümüzdeki dakikalarda yine tartışırız konu eğitimin ne kadar yeri var bu durumda, ne kadar yok.
Eğitimle ancak merhamet edilebilir hayvanlara bir nebze, ama sevgi farklı bir şey.
Peki. Evet, sağ olunuz efendim. Sizinle yine aynı soruyla devam edelim. Evet, şimdi nasıl tanıştığımızı ve konuya nasıl hassas olduğumuzu bir kere daha izleyenlerimizle paylaşmış olduk. Peki acaba Türkiye'de durum nedir? Sizin gözlemleriniz nelerdir? Biraz da şu anki mevcut durumu sizlerden rica edelim. Sonra mevcut durumun yasal halini de beyefendiden rica edeceğiz. Bu defa önce sizden başlayalım efendim. Nasıl bir tablo var sizce önümüzde?
Bana çok yanlış geliyor. Tabii ki pet shopların tamamıyla hayvan satışını durdurması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Peki efendim, Derya Hanım, sizin bu konuda görüşleriniz?
Aslına bakarsanız pet shoplarda bu hayvanların satışları durdurulduğunu farz edersek, peki hayvanseverler ya da hayvan evinde beslemek isteyen insanlar da nereden satın alacaklar bunu? Yani
Onun çözümünü galiba birazdan e, beyefendi açıklayacak.
Satın alabiliriz zaten bunu.
ama ama çok basit bir şey söyleyeyim. Günümüzde dünya üzerinde var mıdır yok mudur bilemiyorum hala. Fakat insanlar köle olarak alınıp satıl, satılmıştı. Yani bu, bunlar yaşanırken hayvanlar hakkında onların kölelik, kölelik ya da bu gibi bu durumdan hani çıkartılıp kurtulabilmesi bence çok da kolay değil.
Ama elimizden geleni
İnsan, insanlar haklarını
Kolay değil. Sizin bununla ilgili
yapacağız bu konuyla ilgili.
anlamamışlar.
düşünceniz nedir? Hani kolay olmadı gibi.
Yani ben bana kalırsa pet shoplarda ağır şekilde denetimler, kontroller olmalı ve böyle beslenmesi zor hayvanların, mesela atıyorum Doberman gibi ya da Rottweiler gibi böyle ciddi hayvanların, güç isteyen, güç gerektiren, kıymetli, hani değerli, sert hayvanların e, beslenmesi için özellikle eğitim alınması gerekir. Bir ehliyet gibi bir şey olabilir. Bir ön hazırlık ki zaten bu Almanya'da da bu şekilde, Avrupa'da da bu şekilde.
Sahiplenme ile ilgili kısma geleceğiz o zaman. E, ama siz pet shopların biraz daha denetlenerek hayvan satılabileceğini düşünüyorsunuz.
Yani bence kesinlikle, çünkü Bu satışlara hiçbir zaman kimse engel olamaz. Bunun imkanı bana göre yok.
Tartışılır değil burada.
Bakalım olabilir mi, olamaz mı? Hemen devam edelim. Evet.
Baştan böyle başlarsak zaten bir sıfır yenik başladığımızı düşünüyorum. Engel olmaya çalışıyoruz, bir şeyleri düzeltmeye çalışıyoruz. Bu amaç uğruna zaten savaşıyoruz.
Bir şey sorabilir miyim?
Baştan böyle söylüyoruz. Bu çok büyük bir yanılsama diye düşünüyorum.
Ki
Kusura bakmayın. Hayvanları meta olarak görmek başlı başına bir skandal bence.
Ama onları bir birey olarak görmemiz ne kadar doğru olabilir?
Hayvanlar alınıp satılamaz. Birey olarak görmek değil, hayvanların canlı olduğunun
Onu elbette ki.
Ben çok özür dileyerek bir şey söylemek istiyorum.
farkına varmak yeterli burada.
Ee, hayvansever kimliğinizle katılmıştınız değil mi programa? Yani bunu.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olunuz. Yine bu kültürün oturmamışlığı ile ilgili siz konuşmanızın başında aileden gelmesi, içten gelmesi lazım demiştiniz.
Aynen.
E, oturmamışlığa sizin eleştirileriniz nasıl olacak?
Ben aslına bakarsanız az önceki konuda takılı kaldım. Ee, o konudan birkaç edemeden, evet edemedim.
Kendinizi tam ifade etmediğinizi mi düşünüyorsunuz? Buyurun. Peki, buyurun.
Ee, hayvanlardan bahsediyoruz burada ama hayvanlardan bahsederken hiç farkında değiliz. Biz sadece kediden, köpekten, efendime söyleyeyim evde besleyebileceğimiz kuştan, balıktan, bunlardan bahsediyoruz. Aslında hayvan dediğimiz zaman bunun içerisine hepsi giriyor ama hiçbirimiz farkında değiliz. Fil de bir hayvandır, fil de bir hayvandır, inek de bir hayvandır, zürafa da bir hayvandır.
Yabani hayvanlardan da bahsetmek.
Ee, ona kalırsa hepsini biz hayvanat bahçesinde görebilmek için esir ediyoruz. Bu doğru. Fakat bunları genç nesile, alttan gelen çocuklara sevgisini verebilmek için buna da mecburuz. Bu sevgiyi vermekten bahsediyoruz ama esir etmeyelim. O halde topluca gidelim yani ormanlarda onları ziyaret edelim. Artık başımıza ne gelirse o da ayrı bir.
Çok bir parantez açabilir miyim? Çok kısa. Ee, hayvanlarla ne kadar içi dışlı olduğumu az çok
Ay buyurun açın.
Hı hı.
anlatabilmişimdir. Hayatım boyunca iki kere hayvanat bahçesine gittim. İkisinde de baskın yapmak ve oradaki hayvanların kötü koşullarını e, e, belgelemek için gitmiştim basınla. E, şu anki hayvan sevgimi hayvanat bahçelerine borçlu değilim. National Geographic Channel var, belgesel kanalları var.
Hiçbirimiz bence bana göre hayır.
Yani hani açıp izlesinler, hiç kimse hayvansever olacak diye bir filin, e, bir aslanın belirli metrekarelerde nedir isim burada üretilip teşhir edilmesi e, kesinlikle yanlıştır.
E, bakın bakın şimdi
O zaman konu açılmışken hemen buraya şey de ekleyebilir miyiz efendim?
Hayvan sevgisi altında kesinlikle kabul etmiyorum.
E, sirkler meselesini ve e, özellikle son dönemlerde sahil e, kıyılarında çok fazla gördüğümüz bu yunuslarda diğer özel balıkların özel gösteriler yapmasını buradan sizden başlayalım efendim.
Ben de ondan bahsediyorum. Evet.
Ona nasıl bakıyorsunuz?
tabii ki tabii ki sirklerde yapılan bu tür eğitimler, hayvanlara verilen zoraki görevler, bunların hiçbirisi tabii ki e, hoş koşullarda yaşatılmıyor o hayvanlara.
Sirkler ve bu gösteri hayvanları.
Ben bunları tabii ki katılıyorum, kabul ediyorum. Yaban hayvanlarının ağır şekilde böyle maymuna çevrilmesi tabiri caiz yerindeyse hiç hoş bir şey değil. Zaten nitekim dönüp dolaşıp gelip çoğu zaman insanlara saldırdıkları da oluyor. İnternette pek çok görüntüleri var bunun. E, aslanların kalkıp bakıcılarına saldırdığı çok görüntüler var. Ne oluyor sonunda? Aslanları çekip vuruyorlar insanları kurtarabilmek için. Bunları tabii ki o vahşi aslanlar, vahşi hayvanların hiçbirisi hak etmiyor. Sirklere karşıyım.
Fakat alttan gelen nesli hayvan sevgisiyle yetiştirebilmek için hayvanat bahçelerine de muhtacız. Bunu ben kesinlikle...
Peki bu konudan devam ediyoruz. O zaman sizce e, sirkler ve hayvanat bahçeleri.
Ee, şimdi kesinlikle yani hani e, bu şey çok böyle cümleyi toparlayamadım. O kadar çok şey geçti ki aklımdan e, bu şeye benziyor. E, evimizde hayvan olması için hayvanların kötü koşullarda üretilmesine muhtacız gibi bir şeye geliyor. Yani e, hayatında hayvan tabii yani bununla ilgili şöyle bir şey var. Evet, hayvan sevgisi hanımefendi az önce bahsetti. İnek de bir hayvandır. Birçoğumuz et yiyoruz.
Evet.
Köpek de seviyoruz. Ee, şimdi
Pardon, ben bu arada bir parantez açmak istiyorum. Ee, az önceki konu dağıldı. Evet, o konuda küçük bir noktaya değinmek istiyorum. Ee, hayvan satışlarına mani olmaktan bahsetmiştik. E, peki biz et yiyoruz, biz süt içiyoruz, biz peynir yiyoruz. E, hayvanlardan edindiğimiz pek çok çeşit gıda var.
oraya geleceğim ben de.
Evet, lütfen çok bu hayvanların satışlarına nasıl mani olabiliriz ki?
Yani şimdi hayvanlardan bir şekilde bakın.
Hani bir hayvansever olarak benim mantığıma hiçbir zaman yatamaz bu.
Yani siz ama şimdi şöyle bir şey var. Şimdi siz buraya sohbete mi geldiniz? Bir şekilde kamuoyu önünde bir sorunun çözümüne mi geldiniz? Siz sorun bu ve çözümü yok deyip konuyu kapatıyorsunuz.
Ben sadece
Biz bir mücadele içerisindeyiz ve e, biz direkt
konuyu kapatmıyorum. Ben çok basit bir şeyden bahsediyorum. Bakın şimdi deminden beri bir şeyler anlatıyorsunuz. Aralarında tabii ki çok doğru, güzel, hoş fikirleriniz de var. Ama ben az önce bir şey söylerken e, lafımın tamamlanmasını e, beklemeden hemen konuyu kendi yanınıza çekerek e, benim lafıma mani oldunuz. Lütfen biraz sabırla dinleyin.
Dinliyorum.
E, söylemek istediğim şeyi de ben rahatça tamamlayayım. Benim söylemek istediğim şeyi aslında avukat bey çok güzel bir şekilde söyledi. Ee, çok da basit bir şey. Hay- hayvanların hiçbir zaman satışına mani olamayız. Bunlar sadece evimizde beslenen kediler, köpekler falan. Hayvan, ha, çok çeşit hayvan var. Bunların arasında dediğim gibi onlardan faydalandığımız hayvanlar da var. Ee, dolayısıyla bunların satışlarına hiçbir zaman mani olamayız. Bunun dışında aslında çok basit bir şey var. Hayvanların üretilmeleri ve onların satışları ve onları satın alan insanlar üzerinde bizim çalışmamız gerekir. Siz sadece kendi başınıza, kendi hayalinizde bir iç dünya oluşturmuşsunuz, ütopya gibi. Ee, ama gerçeklerden çok dışarıdasınız, uzaktasınız. Ben de çok isterim sizin bahsettiğiniz gibi hayvanların, ineklerin Hindistan'da gibi hani böyle sokaklarda bizlerle yaşamasını isterim. Ama İslamiyet, İslam ülkesinde bu mümkün değil çünkü herkes alıp kesecek, yiyecek bunu. Bu çok normal.
Şimdi çok özür dileyerek burada bir araya girmek durumundayım.
Böyle bir şey mümkün değil.
Yani konuşma böyle devam ettiği sürece asıl konuşmamız gereken şeylerin çok uzağında kalacağız.
Şeyleri konuşamayacağım. Ben ben başladım.
Karşılıklı olarak bundan sonra mümkün olduğunca e, kendilerimiz cümlelerine müdahale etmeyelim.
Evet, yani hayvan satışından ziyade
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olunuz. E, şimdi az önce kaldığımız noktadan hemen devam edelim tekrar.
almakla satmakla alakadar olmak gerekir.
Nerede kalmıştık? Ben hanımefendi e,
Peki efendim.
Ben devam edeyim mi?
E,
çok yer
Sirk hayvanı.
rehabilite olarak kullanıp kullanılmaması ile ilgili.
Rehabilite olarak kullanılması, evet, yani şimdi şöyle bir şey var, yine aynı noktaya geliyor, biz bir şekilde hayatımızda hayvanları kullanıyoruz.
Evet.
Ee, biz hayvanları bekçi olarak kullanıyoruz, gıda olarak kullanıyoruz, kürk sektöründe kullanılıyor, kozmetikte kullanılıyor, birçok şeyde kullanılıyor. Tabii ki yüzde yüz bunun sorunu yoktur ama
Ticaretin önüne geçemeyiz.
Şimdi Derya Hanım lütfen.
Birlikte mi ilerliyoruz programa, ben şey yapamadım.
Evet. Derya Hanım.
Ee, yani hani bu şekilde e, bir şeylere yapmazlar diyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Hemen yine bu e, yasayı duyduğunuzda siz neler hissettiniz?
Elbette ki korkunç bir şey. Şimdi kalkıp sokakta yaşamaya alışmış e, hayvanları kaldırıp da ormanlara hapsetmek ve o ormanlarda diğer vahşi hayvanlarla iç içe yaşamalarını e, mümkün kılmaya çalışmaları bence inanılmaz hatalı bir adım.
Hı hı. Evet.
Bunun tabii ki mümkün olmasını asla istemem. E, kesinlikle buna karşıyım, şiddetle karşıyım.
Ara vermeden önce hemen diğer konuklarımızı da birer dakika alalım görüşlerini bu konuyla ilgili.
Tabii.
Dönüşte artık nasıl sahiplenmeliyiz, ne yapmalıyız onları hızlıca konuşacağız. Sizce efendim?
Bu yasa tasarısı zaten kaş yaparken göz çıkarmak gibi olmuş. Hani iyi niyetli bir adımmış gibi gösterilip aslında içeriğinin çok kapsamsız, dar ve gerçekten teoride ve pratikte uygulanamayacak zorlukta olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Diğer yandan şu anki şartlarda barınaklardaki hayvanlar zaten madden manen çok sefaletteler.
Hı hı.
Öyle bir durumda milyonlarca köpeğin bir alana toplanıp nasıl bir bakımı, nasıl bir beslenmesi sağlanacak gerçekten ütopik bir. Bunun umut ediyorum en kısa zamanda bunun farkına varırlar, insanlar buna, bunu farkına varır, vatandaşlarımız bilinçlenirler.
Hı hı.
Bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz biz eylemler yaparak. Ümit ediyorum başarılı oluruz ve gerçekten daha yaşanabilir bir hal alır. Hayvanlar için ve bizim için.
Teşekkür ederiz efendim. Sizinle devam edelim. Şöyle bir buçuk dakikalık falan bir zamanımız var.
Umarım hayvanları e, doğru kişiler alır beslerler, doğru şekillerde hani muhafaza ederler. E, tabii ki umarım yasalar gerektiği şekilde düzeltilebilir. Hayvanların, sokak hayvanlarının ormanlarda yaşaması çok anormal bir durum. E, normale çok aykırı bir durum. Umarım bu konuda gereken çalışmaları gerektiği hassasiyete, e, özen, özene göre şekillendirirler. Bunun dışında söyleyebileceğim en kıymetli ayrıntı, deminden beri hep söylemek istediğim şey, doğru insanların doğru şekillerde, doğru koşullarda beslemelerini sağlamak amacıyla e, bence bir çalışma yapılması gerekir yasayla alakalı olarak.
Teşekkür ederiz efendim.
Eğitim şart.
Evet, cümle size.